Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni P U B G Mobile videomuza hepiniz hoş geldiniz efendim. Nasılsınız? İyisinizdir umarım. Bugün kutu açılımı yapıyoruz arkadaşlar. Ee, yeni gelen nihai set ve P doksan zaten görüyorsunuzdur. Her yerde paylaşılıyor aslında bunlar gelmeden bu eşyalar. Tarihler herhalde tam belli olmuyor. Belki o da bellidir, <laughs> bilemiyorum. Ee, geldi böyle bir gece yarısı. Biz de dedik ki şöyle bir çekelim. Kutu açılımlarını sevdiğinizi biliyorum. Seviyorsanız like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ama ne yapıyoruz ilkin? Şöyle bir U C takviyesi yapacağız Vatan Game'den. Şöyle tıklayalım. Bizim klasik U C'miz vardı arkadaşlar. yirmi dört bin nerede o? Heh, şöyle sepetimize ekliyoruz arkadaşlar. I D'mizi giriyoruz. Sepete gidiyoruz ve ödememizi yapıyoruz arkadaşlar. Hızlı ve güvenilir bir şekilde hesabımıza U C'miz geliyor. Siz de Vatan Game'den hızlı ve güvenilir bir şekilde U C'lerinizi alabilirsiniz arkadaşlar. Açıklamada linkim var. Oradan tıklayıp hemen alışverişe başlayabilirsiniz. Hadi bakalım videoya geçelim. Hadi, hadi bakalım nasıl bir şey gelmiş. Bir de şu, şurada bir gösterim var herhalde. yüz kırk dört be. Hadi bakalım. Ben kıyafet değil de P doksan'ı daha çok merak ediyorum. Ee, şuradan mı bakıyorduk hepsine? Aynen. Şöyle bir bakalım. Hmm. Abi burayı ne uzatmışlar?
Saçı fark ettin mi abi?
Saç mı?
Aynen ikili yapmışlar bu sefer.
Hmm.
Aa, evet. Lan şu çantayı bir dakika. Çantayı nasıl çıkaracağım?
Şurada çanta var abi. Yani diğer çantaya tıklasana be. Ortada. Boşa tıkla.
Heh.
He.
Tamam. Evet. Nasıl saç?
Saç güzel de pelerin olmamış. <chuckles>
<laughs> Değil mi ya? Bak abi şu pelerin gerçekten şunu bir kaldırsalar var ya. Hani bir düşüneceğiz giymekte. Bir de geçenki daha inceydi ya. Hani bunu tercih etmek biraz zor olur. Diğeri daha iyiydi. En son gelen nihai. Böyle bir de kafalığımız var. Ee, o planörü. F on altı planör mü ne bu?
Benziyor. <chuckles>
Aa, evet. Çantayı Yani çok beğenemedim.
Büyük duruyor.
Değil mi?
Kenarları büyük ya.
Evet. Bu neymiş? Ha. Böyle bir şey. Okey. Bu ne?
elli K'lık abi galiba.
Nasıl ya?
Yok lobi o ya.
Ha, arka plan.
Bir şey diyeceğim.
Hı hı.
Bir, bir...
A, bu vardı zaten.
Evet, hatta ışık açıyorsun değil mi? E, bende var bu.
Evet. E, ne olacak?
Yaramaz siber kedi teması. E niye göster şey demiyor mesela?
Sendeki yazması lazım.
Değil mi?
Yazmıyor.
Ee, yaramaz parlak kedi. Aradaki fark o. Bu arada süreli olmasının sebebi şu. E, bu sezonun bitmesi lazım kalıcı olması için bunun. Bunu aldık. Sadece e, bu sezonun bitmesi gerekiyor. Bunun kalıcı olarak kalması için. Çok önemli değilmiş. Asıl merak ettiğimiz olaya geçelim. P doksan. Evet, P doksan sevdiğimiz bir silahtır. Kendileri. Özel öldürme efektimiz. Hadi.
Oy, bu ne?
Oo.
Evet, evet ilginç. Aa, bu da bayağı etkili bir şeye benziyor ha. Değişik olmuş bombaya bak. Bu kadar normalde geniş miydi ya? Kaplama alanı sanki artmış. Gelişmiş suret. Oo, güzel parlıyor. Bak Ultra H D kullanıyorum ya bir de. Ya bu detayları göreceğim. Ölüm duyurumuz. Yani iyi, iyi değil mi?
İyi abi iyi.
İdare eder ya, iyidir.
Evet, güzel, bayağı güzel. Vurma efekti. Artık olmazsa olmazımız oldu değil mi beyler ya? Vurma efekti. Her türlü gelecek.
Her silahta var. <chuckles>
Evet evet artık geliyor. Bence güzel bir şey ya. Hani sonuçta kan rengi yerine bunun kendi rengi. Daha iyi. Temel biçim son görünüş. Gidelim abi. Okey. Yağma sandığımız.
Sade kalmış.
Evet. Biraz sade kalmış ya. Hani bu kadar şeye göre.
Evet, ışık falan koysalar.
Evet, biraz sade kalmış. Lan bu ne? Boyam yok benim. Beyler boya nereden toplayacağız?
<chuckles>
Çok harcadık ha boya.
Ha.
Okey.
Abi klan mılan baksana bir de R P'ye.
Lan R P falan.
Neyse buradan da çıkar herhalde. O zaman başlayalım. Bakalım ne kadar dolandırılacağız. Bir görelim. <laughs> Ee, burada başka bir şeyler var mı? Materyal kasabiliyoruz burada. Parçacık kasabiliyoruz. Hmm. Eğer ki hepsini alırsak şu görseli veriyormuş sağ olsun.
Hımm, iyi.
Hmm. Okey, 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 okey. İyi bakalım. Günün ilki de tek atmadım mı peki? Ben de, ben de bir P doksan çıkarmadım mı?
At abi.
Parça verdi.
Hadi lan. Bu ne? Beyler önemli bir şey geldi galiba. <laughs>
<chuckles>
Ya saçmalığa bak ya. Ben neye tek atacağım ya? Artık tek atmak istiyorum şu gelen eşyalara ya. Tamam ver hadi. Onlu da ver. Yok vermedi. Vermedi. Devam edelim o zaman. System alert. Önemli bir şey yok.
Boya var abi.
Yazıklar olsun.
Lazım da.
Yani boya gelsin ya. Üst üste böyle onlu yirmili atsın ya. Sadece boya istiyorum kardeşim. Oo güzel atıyor ama ha.
yedi boya.
Ha iyi. Ha, bu sefer atmadı. Bu parçacıklardan bakalım bir elli tane ya.
elli tane yapacağız abi. elliye bir. Aynen.
Ha.
Oo.
Aha hadi bakayım.
Başlık geldi.
O avatar alacaksın ha. <chuckles>
<laughs> Her şey avatar için ya. Önemli değil diğerleri de. Açacağız bakalım hepsini. Ne geliyor? Aha! Ufuk dayak yersin.
Güzel. Abi ellide mi verdi?
Güzel bir parça geldi.
Kaçta verdi o? yüzde mi verdi?
Aa, ha yüze
dört kere mi beş kere mi çevirdin galiba?
Altı kere çevirdim.
altı mı?
Evet altı kez çevirmişiz. Daha kısa sürede almadık mı? Bu Ufuk için. Bakayım.
Yok. <chuckles>
Bu ne Ufuk? Bizi bitirdin.
on iki K U C yeter ya.
Diyorsun. Hiç zannetmiyorum. Yani bende öyle olmuyor.
P doksan'a yeter abi.
Ah be.
Vermezse seti vermez buradan.
Ama baksana kafalık çıktı ya.
Aha.
Kıyafet de bir gelir gibime geliyor.
Aha! Erken verdi.
Emin misin ya?
Abi sen kıyafeti ne zaman aldın ki? Hiç ben görmedim de. Genelde parayla alıyorsun.
Üstü aldık ya şu kafalık. Kafalık var ya şunu aldık.
Yok şeyi, nihai kıyafet var ya.
Aynen.
Ha.
altı parçacık verip alıyoruz genelde.
Emin ol almışsam da hatırlamıyorum. O kadar uzun süredir yani kıyafet çıkmıyor bana. Hep parçacıkla alıyoruz. Geldi mi?
Oy!
elli
Popülerlik attı. Bir daha bak.
Şimdi o arka planı verirse ne olacak? Çok merak ediyorum.
Oy!
O beleş zaten.
Güzel. Güzel. Çantayı da ekledik. Eksik olmasın o da. Ya kullanmam diye düşünüyorum. Hangi setimize uyum sağlar arkadaşlar bilemedim. Yani çanta biraz büyük geldi gözüme de. Hop. Yapma. Bunlar hep bir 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 mi ya? Bunları da bir çarpsa. Ama bak şimdi çanta falan gelirse güzel bozdurur ha.
Evet.
Gelmedi.
Acaba neye dönüştürüyor?
Parçacığa dönüştürecek.
O on beş mi veriyordu ya? on beş veriyordu galiba.
Şunlardan ha herhalde.
Evet.
Bence çantanın değeri bir yirmi otuzdur ya. otuz olmalı.
Hop. Hadi bakayım.
On
Ya bir şey daha ver ya.
Güzel. on K gitti galiba abi. <chuckles>
Değil mi?
doksan iki idi değil mi?
Evet. Ya on K gitmiş. on iki K gitmiş.
On on iki.
Ve biz üç tane toparlayabilmişiz. Şuradan da bir tane geliyor.
Dört. Alttan mı?
Şuradan da bir tane gelecek. İyi, Allah'tan kafalığı çıkardık ya.
yüz yirmi bir
O çok kötü, ona vermek istemiyordum bir şey. Hah, güzel.
Evet.
Oy güzel.
Ee, şöyle bir tane daha attık mı da. Aha otuz.
Bakalım. A, bir tane şeye
A, bir tane şeye dönüştü.
Oy.
dönüştü. Oy.
Oğlum veriyor muydu öyle ya?
Yok.
Yok, bu ilk defa.
İlk defa. İlk defa oluyor bu.
O zaman bas abi.
Bu yukarı yukarıyı da yüzleyelim bari.
<chuckles>
Ha değil mi? Onu da yüzleyelim.
Evet.
Arada bir de set çıkıyormuş yüzlerken.
Silah kaçtı abi? üç müydü? iki miydi? üçtü galiba. Alamıyoruz galiba silah.
Aa ulan silah kaldı değil mi?
Evet.
Unuttuk lan onu.
Aynen.
<laughs> Devam.
Evet.
Silah üçtü.
Silahı da vermesi yok mu?
Verdi. Ah be. <laughs> Ya ben o kadar şanslı değilim ki ya.
Hıh.
Ben şansı dolduruyorum dolduruyorum. Hain Memo geliyor benden sonra açıyor alıyor her şeyi ya. yüz bir
Alt taraf da doluyor.
Tam oldu abi.
yaptık.
yedi, dokuz.
Aynen.
Ha bir parçacık geldi.
Heh. Şu an tamam galiba.
Yukarıdan da iki tane geliyor.
dokuz.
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 dokuz tane.
Okay. Hı hı.
Ee, yani dokuz alabiliyoruz. Onun dışında bir şey almaya gerek var mı?
Hı hı.
Planörü almayacağım ya. Bu sefer her şeyi almayacağım. Normalde burayı temizliyoruz. Bu sefer yapmayacağım. Kötü çünkü ya. Alalım o zaman. Şöyle gidene. Ya tek atacağım beyler.
Ha, avatar abi.
Heh? <laughs> Bak şimdi bak iyi izle.
<chuckles>
Bak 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 şuna bir bak. Bak. Yapma. Ama var ya sanki gelecek ya.
Hı.
He?
Acaba Vallahi.
Kıyafet mi gerçekten abi?
Bilmiyorum. Bir şey gelecek. <laughs>
Bir
Tamam yüzleyelim abi dolduralım o zaman.
Bir altı K daha basılır. yetmişe kadar yolu var.
Bak. Allah Allah. Bak burada bir yerde.
elli K.
Bu da izleyiciler için şöyle. Hadi bakayım.
Bir tane geldi mi?
Geldi de. Abi yok ya. Öf. Gelmiyor. Hain insanlar. Ee, bak boya alınmıyor ya. Boyaya harcardık biliyor musun?
Evet.
Bombayı alalım değil mi?
Bomba çıkmadı. Evet
A
Evet.
abi.
Bombayı alayım. Çıkmadı ya.
Molotof da alınır mı acaba? Bir de boya da lazım.
Ha.
Boya kaç oldu acaba?
Boya var ya bizi yakacak ben size diyeyim ha.
elli çıkmıştı galiba. elli vardır ya. yedi yedi atıyordu valla.
Alıyoruz beyler. Hadi hayırlı olsun.
Çok iyi.
Oh, good.
Şu an. Kıyafeti de bu şu an. Tamamdır. Parçacık kaldı. Ne yapacağımı bilmiyorum. Takılsın orada. Ee, şöyle laboratuvara gittiğimizde yüz altmış iki olmuş.
Güzel.
Beyler biz biteriz ha. Aa, yine iyi toplamışız lan.
yedi yapamayız abi.
Tamam. Yükseltmeye başlayalım. Bir bakalım nereye kadar gidecek. Ee, mesela bak bunda geri adım atılmaz. Gerçekten bak başarılı. Harbiden yapmışlar silahı. Ve e, P doksan yani. A M R gibi düşün.
Zaten sürekli de oynuyorsun abi bir de.
Evet.
Evet evet. Yani A M R gibi kullandığımız bir silah ve çok nadir bunlar gelmiyor. O yüzden bu fullenecek kardeş. Da nasıl fulleyeceğiz bakalım. Boyayı ben nereden bulacağım?
Acaba kaç boya lazım şu an?
Bir gir abi klana ya da
Ee,
yirmi sekiz
V I P şeylerine.
Eee, yüz sekiz
Fazla istiyor değil mi?
iki yüz on.
iki yüz sekiz mi?
Ha, iki yüz sekiz işte.
<unintelligible> Hı.
Aynen. iki yüz sekiz, hadi bakalım çalışmalara başlayalım beyler. Yani yok, tamam. Şöyle girelim. Ee, alanı da alalım şuradan. Gel bakalım. yüz otuz altı ha?
Öyleydi.
Biraz fazla oluyormuş abi.
Değil mi? yüz otuz altı idi.
Olsun, boya zaten lazım oluyor illaki.
Aynen.
Ha, para vermekten iyidir.
Haydi bakalım. Evet, vurma efektimiz efsane. Son görünüş. Çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Galiba fazla hesap Ha, eksik hesaplamışız hatta.
Lan! Beyler.
Kaç eksik?
kırk iki.
kırk iki mi?
Ulan nasıl eksik hesapladık?
Aynen.
altı seviye mi hesapladın?
Aa.
Olabilir.
Lan saçmalığa bak.
Hazineler abi.
Kaç tane alıyorsun?
kırk iki.
Tamam. Evet. Yüksel artık. Yeter. Allah ya. Tamam mis. Oo, iyi iyi. İyi.
Güzel abi. Çantayı bir başka bir çanta baksana ya abi.
Harbiden ha.
Çanta.
Ee, kask bu arada ne olacak?
Buna kask da gelmemiş herhâlde.
Kullanacak mısın kaskı?
Yok, kask da yok ya. Neyse ya, bu güzel. Ee, çanta olarak.
Ha, gidiyor yani siyah çantalar da
Ha, aynen. Pelerinden dolayı aslında gidiyor. Ön taraf çok farklı da arka taraf simsiyah ya. Evet, saçını da bir değiştirdim. Demek ki saçı taktım.
Güzel oldu.
Ha. Nihai saçlarla demek takaslar başladı. İyi bakalım. mister Joben Duo Squad Fatih Ligi. Hadi bakalım.
Abi karşıya al istersen. <chuckles>
Evet, bir havada ölmemiz var gibi ya. Ufuk şöyle gelsene, bir şey anlatacağım sana. Bir gün
Öldüm.
Gel gel silah var gel. Kap kap istemediğin kadar silah var gel.
I need a weapon.
Ufuk. Şu orta kata girelim mi? Gel gel.
Abi bekle istersen.
Bekliyorum bekliyorum. Şu an boş. Adam daha girmedi ha. Kenarda bekliyor bak.
Geldim.
Aynen.
Arka geldi galiba. Kontrol attı. Çarptı var, dikkat abi.
Ha! Yukarıdan vuruldum. Hain insan. Ufuk ben bir dışarı çıkıyorum. Ulan çatıda doludur ya. Oh.
Git buldun da abi.
Ulan adama bak ölümsüz çıktı ya. Yok bir buz basacağım da.
Aa, bıraktım.
Süper. Lan Ufuk <laughs> adam bak.
Lan alamıyorum şeyi.
Adam
Marked a location.
Yukarıdan sanki atlayacak bir şey be bir tanesi. Ya hareket et. Valla geçiyor şurada duruyor ya. Ufuk alttan da geliyor. Burada karşılıklı bir dayak atarız. Aa, Ufuk tam üstümde.
Geldi galiba önünde.
Tam üstümde. Önün mü?
Senin üstünde şu an. Ona bakıyorum.
Ha, aynen öyle.
Atladı. Bomba attı abi bu arada. Atlayarak. Canım az. Kit yok.
Ha tamam. Oy bomba çok iyiydi.
Arka geldi. Çatıda adam. Biri baygın da can yok.
Bir molotof atacağım ona. Biraz bekleyebilir o. Ufuk gelsene ufaktan yanıma.
Geliyorum abi.
Senin baygın. Sen direkt çektin mi onu?
Öldü öldü. Evet evet.
Ha.
Bak bir baygın var. Ee, bir kit basacağım. Oradan gelebilir. Heh geldi.
Geldi zaten. Bomba yok ama.
Var mı bomban? Bomban bir şeyin.
Evet.
Ufuk orayı tutsana. Ah lan adamı vurdu lan. Çekti kilimi.
Başkası vurdu. Geri gitti. Bu son abi. Tek bu. Pompası var ama.
Ufuk.
Hı.
Altımızda biri yok muydu? Yanlış mı duydum?
Ha, bitti bitti. Vurdu abi komple.
Ha tamam canı yok, gelsene.
Bomba buldum önümde. Buna çok dip girme abi, pompalı var yani.
Hmm. Bombam var ya.
Ben de atıyorum. Sol köşede duvar var.
Burası mı acaba?
Evet evet şunun arkasında.
Watch out!
Oy. Bombanın öldürme mesajı da güzel. Kardeşim biz burada takımı halledeceğiz. Sen niye bitiriyorsun? Geliyor bir de ulan arkadan gelip kilimi de çaldı ha. Baygınımızı da çaldı.
<chuckles>
Neyse Ufukçum bir çağırır mısın Meka'yı? Halletmemiz gereken konular var. P doksan inşallah çıkar, bir de çıkmazsa var ya. <laughs> O da ayrı mesele. Haydi bakalım. Kardeşim bir P doksan. Lan A V M çıktı. P doksan yok.
Hayır.
Yapma. Lan yok. Çıkmadı.
I got supplies.
Kaç. Oo, fena kastı.
Oy fena kastı.
Ufuk baktım buna. Etrafı güvene alacağım ben.
Var al abi gel gel. Var var var.
Aa! Ciddi misin?
Evet evet hızlı alman lazım.
A V M bırakıyorum Ufuk.
Ben almayacağım abi. <chuckles>
Emin misin? Bak.
Abi yakın temas oynayalım.
Tamamdır. Smoke bırakayım o zaman, onu al ya.
Tamam.
Haydi gidelim.
Önümde sıkan oldu.
Dans et yazıyor. O ne acaba?
Nasıl?
Ufuk robotun yanına gelince dans et diye bir şey yazdı ama.
Ha, evet evet dans etme olayı var.
O robot dans ediyor.
He.
Aha.
Önümüzde sisler var abi. İçeride kaldırıyor galiba.
Aha yo bak burada burada.
Ayak izi var. Evde evde evde.
Aynen aynen.
Watch out!
Güzel.
Oo, vuruş efektine bak. Efsane.
Abi alan öldü.
Hayır, bir dakika geldim. Evet nerede olabilirler? Aha.
Evde.
Geldim geldim.
Çatı.
Oha oha. Oha lan adam.
Biri daha var galiba.
Evet evet.
Watch out!
Kaçıyor abi bak şurada.
Aa!
Lan.
Arkada. Bin bin aynen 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 aynen. O süpersin. Lan yanıma attın adamı.
Lan hayır.
Bırakma, elinde kalsın.
Aynen aynen.
Kaldır abi kendini.
Tamam ben uyandım uyandım. <laughs> Lan o nereden çıktı?
Bunlar üçmüş.
Ben de şey diyorum, uyandırması var ya. Takım bitecek sanıyorum. Uyandırması olanı vurayım dedim. Aynı insan.
Kalan adam sizin etkinlikte vurduğunuz son adam. Pompalı kullanıyordu.
Ha yine mi pompalanmış?
Hı hı, ölmüş. Tam vurdular, şimdi vurdular.
Aa Ufuk şuna gidelim.
Hangisi?
Bu bu. Bak adamlar da aynen buraya geliyor zaten bak.
Ben onu göremiyorum ya. Ağaç var önümde.
Ha.
Bu jete git istiyorsan.
Sorun yok.
beş saniye aynı.
Aa, tek mi?
Aa birini baydı.
Tamam.
iki vs iki galiba.
Sağdaki
Ama yok, bayıldı bu. bir ve bir olabilir belki. iki bir bir olabilir.
bence bir v bir.
Evet evet bana da öyle geliyor. Lan sağımda var ya biri var ya, değil mi? Oo.
Ben alandayım abi. Gel istersen ya. Zorlamayacağım. Pompalı tutuyor ben.
Lan merdivende pusmuyorsun değil mi? Ha tamam.
Geldi duvarda abi.
Tamam baygın.
İçeride mi?
Bilmiyorum ki, hiç ses yok. Ya kesin şurada bir pusu var ha, ben sana diyeyim.
Marked a location.
Be Beni bir ataydın ya oraya.
Bu zaten oydu abi. Buradaki değil miydi? Oraya mı atayım?
Ufuk beni atsana oraya.
Çatıya mı?
At oraya at. At at aynen.
Dur abi.
Ha burada burada bak bak bak.
Önden gideyim abi. İçeride bak. Dışarıdaymış.
Bekle bak. Bombayla görüntü yapalım. Ölme ona, ölmüyor ona.
Öldü ya. Ama bombayı ben gördüm gibi biraz.
Gördün mü biraz? <laughs> Patlama efekti baya bir geniş yapmışlar ya. Dur şurada da atayım. Böyle. Nerede? Tuş. Heh. Atla. Bayağı. Yani evet biraz daha geniş. Güzeldi. Güzel bir maçtı. Duo Squad Fatih Ligi'nde şöyle P doksan'ımızı denedik. Ne? Ha günlük ek puan dedim, on beş puan burası vermez çünkü. yirmi kill alıyorum, on puan vermiyor yine de ya. Öyle bir yer yani Livik. Bu tabii bu puanlamalarda sıra iki yüz olunca arkadaşlar vermiyor artık, puan vermiyor. Emülatör tarafı sıkıntı konuda.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Umarım hoşunuza gitmiştir. Yorumlarınızı bekliyorum. P doksan nasıl, kıyafet nasıl? Kıyafet hakkında düşüncelerinizi az çok bilirim de P doksan bence çok iyi. Efsane olmuş yani. Çok başarılı bir tasarım olmuş. Ee, yağma sandığında bir tık e, böyle bir beğenemedim. Ama diğer her şey, geri kalan her şey mükemmel. Ee, sizler de düşüncelerinizi yoruma yazmayı unutmayın. Beğendiyseniz like atıp abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.